قلبك مغرور عايش في الدور ومالوش ولا غالي عليك، ولا عمري جيت لك انت اللي جيتني انت.
ما حصلش وفيك.
O canavar benim şaheserim. Çek!
Hazır mısın duymaya? Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip
Para vereyim tamam mı? Arabasını sikeyim. Para vereyim. Al. Al para vereyim. Al. Al para vereyim al. Al. O basınlar var bir sikeyim al. Al.
Hangi kurşun isabetlidir? Duaların karşılarında. Hangisi bana diz çöktürecek? Ruhum akan semalarında. Çıkmazsan rüyalarımdan kabusların olurum bir gün. Çok gece uykularımı böldüm. Çatladım lan hırsımdan, sana değmez. Ben de bilirdim canımlı cicimli konuşmayı ama boş ver. Tatlı bir tecrübe saydım.
Drop the bass and hide away. I count money every
Yalla Ali.
Dağlar aslanı, dağlar! Ay ya gözünü sevdimin kara yılanı. Doğru çavur.
Harbi gecekonduyu yıktı yani. Mermiyle ev yıkılır mı? Biz yıkarız.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Kalbi Bizim adımız yetmiş liralık kahve bardağında yazmaz güzelim. Trilyonluk tarlaların tapusunda yazar. Çek baba.
Gidersen git ardından, ağlarım uyanacak.
Elleri boş ver, bende yalan yok. Seninim, seninim, seninim ya. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, Yetti canıma yeter ki anla sevdan.
Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor. Yaz gününde kar geliyor, hasret bağrımı deliyor. Düşe şatsam yek geliyor, ha var bu sene, bu sene nasıl bir
Kalleş olmayın. Zirve dediğiniz yeri hepinizi sırtından aşırır. Aya. Çek.
Yolunuz yol değil saman yolu. Seven harbiden sevse zaman bulur. Benim de dertlerim var, kafam dolu. Batan geminin kaptanı, kapat yolu.